Herkese merhabalar. E, oturumumuza hoş geldiniz. E, ben Çağlayan Karalar, Kariyer nokta net'de görev alıyorum. İnsan Kaynakları ekibinde Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. E, bugün sizlere Kariyer nokta net'in staj günleri etkinliğinde Kariyer nokta net'in kendi bünyesindeki staj fırsatlarını da anlatmak istedik. E, Kariyer nokta net aslında sizlerin bildiği üzere iş bulmak üzere kullandığınız bir platform olmanın yanı sıra aslında kendisi de bir işveren ve yaklaşık dört yüz elli çalışanı var. E, Kariyer nokta net bir teknoloji şirketi oluyor olmaktan dolayı oldukça gururlu ve her yıl giderek büyüyerek büyüyen ekibiyle de e, hayatına başarılarla devam ediyor. E, dolayısıyla bünyemizde birçok iş fırsatına ek olarak, genç yetenek programı ek olarak staj programları da var. E, bugün size birazcık bu fırsatlardan bahsetmek istiyorum. E, bir tane konuğumuz olacak. Bu staj yolculuğundan geçmiş, şu an aramızda çalışan e, çok başarılı bir arkadaşımız var. Tahmin ediyorum onun deneyimlerini dinlemek de sizler için çok değerli olacak. Çünkü o da aslında sizler gibi üniversiteden mezun olma yolundayken bir staj hevesiyle yola çıkmış, yolu Kariyer nokta net'te kesişmişti. Ee, yaklaşık bir on beş dakika sonra Barkın aramızda olacak. Ben ondan önce sizlere Kariyer nokta net'in kendi bünyesindeki genç yetenek programlarından bahsediyor olacağım. Bizi zaten Kariyer nokta net'in kendi sayfasını takip ediyorsanız e, bizim kendi insan kaynakları çalışmalarımızı da oradan rahatlıkla Kariyer nokta net'te kariyer hashtag'i altında ulaşabilirsiniz. Bir sunumum var. E, sunum üzerinden aktarmanın daha iyi olacağını düşünüyorum. E, isterseniz hep birlikte Kariyer nokta net'in e, çalışma Kariyer nokta net bünyesindeki staj fırsatlarını bu sunum üzerinden e, bakıyor olalım. Peki. Bir çıt bekletiyorum sizi. Sunumumuz kapanmış. Ups, çok pardon.
Evet, Kariyer nokta net'in yetenek programlarının adı aslında Talent Lab olarak geçiyor. E, Talent Lab markası altında bu sene itibariyle duyurduk. Geçtiğimiz yıllarda yine yetenek programlarımız ve staj programlarımız vardı. Takip eden arkadaşlarımız tahmin ediyorum biliyordu. O zaman bunu tek kariyer adı altında yapıyorduk ama artık bütün genç yetenek programları tek çatı altında ve Talent Lab e, adı altında bütün e, Kariyer.net'in platformlarında görüp başvurabilirsiniz. Kısaca baş, başlayacak olursak biz kendi adımıza Talent Lab'i üç ana başlıkta inceliyoruz ve üç ana başlıkta başvuru topluyoruz. Bunun bir tanesi zaten bugünün sizlerin de tahmin ediyorum ilgisini çekeceği staj programımız olan Talent Lab Tech. Talent Lab Tech ek olarak yine e, growth ekiplerimize, pazarlama ekiplerimizde e, görev almak isteyen arkadaşlarımız için yine yeni mezun ve yeni mezun olmak üzere olan arkadaşlarımızın hedef kitlesinde olduğu Talent Lab Growth programımız var. Yine e, Kariyer.net'in bünyesinde e, satış deneyimi kazanmak isteyen, e, kendini satış alanında e, geliştirmek ve kariyerini bu alanda yapmak isteyen arkadaşlarımız için de Talent Lab Sales programımız var. E, kısaca başlayacak olursak şu an Talent Lab Tech'in başvuruları bir Mart'ta başmış, başlamıştı. Burada otuz Mart olarak görüyorsunuz ama sadece staj günleri özelinde bunu bir gün daha uzatma kararı aldık. Bugün buraya gelen arkadaşlarımızın ilgisini çekebileceğini de düşünüyoruz çünkü. Talent Lab Tech bugün başvurusu son günü. Eğer siz de bilgisayar, yazılım, matematik, işletme ve endüstri mühendisliği bölümlerinde üçüncü veya dördüncü sınıfta okuyorsanız, hedefiniz yazılım alanında, bilişim alanında ise bunun herhangi bir yerinde yer almak istiyorsunuz. Bunun için neler var? Data optimizasyon, product management, software development, B I, U X, U I design gibi e, teknolojinin açıkçası en cazip alanında bir kariyerim olsun istiyorsanız bu fırsat gerçekten tam size göre. Geçtiğimiz yıllarda e, bu program bu sene dördüncü yılında e, dört mezun vermiş olacak bu yıl itibariyle. Aramızda birçok buradan mezun çalışan arkadaşımız da var. Hem stajını bizde yapmış, stajı biter bitmez de bizimle çalışmaya başlamış arkadaşlarımız var. E, Kariyer.net Teknoloji ekibinde çalışıyor olmak ne demek? Te, e, teknoloji ekibimiz kimdir de biraz anlatmak istiyorum. Eğer Talent Lab Tech'te stajyer olursanız e, büyüyen bir ekibin bir parçası oluyorsunuz. Oldukça güncel teknoloji stacklerinin kullanıldığı, güncel programa bilgilerin öğrenebileceği bir e, çalışma ortamı sunuyoruz sizlere. Sürekli gelişim imkanı var. İnsan kaynakları ekibi olarak arkadaşlarımızın, stajyerlerimizin yanında her türlü gelişim fırsatıyla iş hayatının başlangıcında gereken bütün eğitimleri e, vermeyi hedefleyerek ilerliyoruz. Dolayısıyla gerçekten burada yakın, sıkı bir takip, e, tahmininizden çok daha donanımlı, içerikli eğitimlerle arkadaşlarımızı e, beslemeye çalışıyoruz. E, ne, ne öğreniliyor burada? Çok dinamik ve hızlı bir yapımız var, genç bir yapımız var. Dolayısıyla çözüm odaklı bakış açısını, hızlı hayata geçen projeleri de deneyimleme şansınız oluyor bu ekibin bir parçası olduğunuzda. E, neler bekliyor buraya başlayan arkadaşlarımızı? Bu yaz döneminde Kariyer.net'te staj yapma imkanı. E, aynı zamanda yaz dönemi stajınızı bitirdikten sonra e, yarı zamanlı iş fırsatı, okuduğunuz okulunuzun devam ettiği süreçte haftanın iki günü Bizlerle çalışıp gerçek e, anlamda çalışan olma fırsatı yakalıyorsunuz. Ve burada da belirli başarı sağlayan arkadaşlarımıza, burada çalışma istekli olan arkadaşlarımıza da mezuniyet sonrası Kariyer nokta net ailesine katılma şansı sunuyoruz. Yani az önce de bahsettiğim gibi e, birazdan aramızda olacak Barkın arkadaşımız da bu aileye bu yolla katılmış arkadaşlarımızdan biri. E, lider eğitmenler, eğitimler ve workshoplar e, kısa bir süre olmasına rağmen yoğun bir programla stajyer arkadaşlarımızda e, sunduğumuz fırsatlar arasında yer alıyor. Yine üst düzey yöneticilerden mentorluk alma şansını yakalıyor buradaki arkadaşlarımız. E, şu an oldukça teknoloji alanında çalışmak isteyenlerin yakından bildiği üzere Agile metodoloji çok önemli. Agile çalışma metodolojisiyle e, bir tanışma fırsatı ne demektir, nasıl bir hayat var, e, bunu da deneyimleme fırsatına sahip oluyor stajyerlerimiz. Ve dediğim gibi sadece buraya katılan arkadaşlarımız için uzattığımız son günümüzü de olduğunu hatırlatmak istiyorum son kez. E, bittikten sonra sunum hızlıca başvurularınızı bekliyoruz. Peki bir diğer programımız bahsettiğim gibi Talent Lab Growth'tu. E, bu da yine başvuruları yaklaşık on beş gün önce açıldı. Eğer mühendislik, fen bilimleri, iktisadi ve idari bilimlerde okuyorsanız, yani son mezun, son sınıfta okuyorsanız veya yeni mezunsanız ya da mezun olduğunuz bir yıllık bir iş tecrübesine sahipseniz bu programa başvurabiliyorsunuz. Burada hedefimiz aslında ürün pazarlama, e, growth, segment pazarlama, pazarlama iletişimi gibi e, pazarlamanın A B C'sini öğrendiğiniz, buradaki iş geliştirme fırsatlarını, pazar araştırma fırsatlarına sahip olmak istiyorsanız gerçekten doğru bir adres. Burada kariyer planı yapmak, yine donanımlı bir eğitimden geçmek istiyorsanız burası bir, bir şekilde aslında bir okul. Yine başvurularınızı bekliyoruz. Ee, burada kariyer hedefinde daha çok verini analiz eden, neden sonuç ilişkisi kurmayı seven, çözüm odaklı e, yaklaşmak e, güçlü kası olan arkadaşlarımız aslında bu e, hedef kitleden e, oldukça başarılı yukarı çıkabilirler ve öne çıkabilirler. Dolayısıyla kendinize böyle bir kariyer planlıyorsanız, kendinizde bu, e, bu özellikleri görüyorsanız mutlaka programımıza başvurun derim. E, yine aynı şekilde bu programdan geçen arkadaşlarımız nasıl bir ekibin içinde çalışacak? E, onları ne bekliyordan da bahsedelim istiyoruz. Marka, ürün, bütçe ve kampanya stratejilerini belirleyen bir ekibin bir parçası olacak arkadaşlarımız ve bu ekibi tanımış olacak. E, bu ekibin altında ürün optimizasyonu, yeni pazarlama kanallarının oluşturulması, müşteri kazanımı, tutundurma ve gelir artışına yönelik neler yapılabilir öğrenmek isteyen ve bunun üzerine hedefle, bunun üzerine çalışan bir ekip var. Buraya gelen arkadaşlarımız da Kariyer nokta net'te bunları deneyimleme fırsatına sahip olmuş olacak. E, bu ekipte çalışan arkadaşlarımız yine Kariyer.net'in marka bilinirliğini, algısını ve etkileşimini iyileştirmek üzere çalışıyor. Dolayısıyla burada bu yönde de yapılan çalışmalar var. Yine dediğim gibi Kariyer.net'in büyümesi, e, burada odaklı çalışmalar, pazarlama stratejisi üzerinde de e, görev alıyor oluyor buradaki arkadaşlarımız.
E, bu programa gelen arkadaşlarımızın neler beklediğinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Tabii ki iş hayatına e, oldukça önce dinamik bir şirkette başlama fırsatı sunuyoruz. E, program boyunca oldukça donanımlı e, eğitmenlerden oluşan bir, bir seri eğitimden geçecekler. Hem iç eğitim hem dış eğitim olmak üzere. E, yeni mezun biri için oldukça fırsat olarak görebileceğimiz bir eğitim içeriği tasarladık bu programa katılacak arkadaşlarımız için. Mentorluk desteğine çok önem veriyoruz Kariyer.net'te. Birbirimizden öğrenmeye çok önem veriyoruz. Dolayısıyla yine giren arkadaşlarımız e, yöneticilerden, yöneticilerden, e, benzer deneyimde geçmiş arkadaşlardan mentorluk desteği almaya e, hak kazanmış olacaklar. E, Kariyer nokta net olarak e, tamamen e, isteğe bağlı esnek evden çalışma modeliyle çalışıyoruz. İsteyen arkadaşlarımız ofisi kullanıyorlar, isteyenler evden çalışıyorlar. Dolayısıyla yeni dünyanın yeni gerçeğine adapte olmuş bir e, yapımız var diyebilirim çalışma modeli olarak. E, ekip oldukça dinamik, çevik. Dolayısıyla bu, bu ekibin bir parçası olmak da e, bence oldukça keyifli. Yine başvurularınızı eğer yukarıda az önce saydığım özelliklerdeyseniz, böyle bir kariyer planlıyorsanız ve benzer okul bölümlerinden mezunsanız mutlaka başvurunuzu e, yapın. Son başvuru tarihimiz on beş Nisan. Yine bunu da e, kariyerinizde bir growth pazarlama alanında ilerlemek varsa Talent Lab Growth tam size göre. Peki son olarak da ben Talent Lab Sales'tan bahsetmek istiyorum. bir Nisan'da henüz duyurular başlamadı. E, ilanımız yarın açılıyor. bir Nisan ve otuz Nisan arasında Talent Lab Sales ekibi için başvuru toplamaya başlayacağız. Burada da yine ön lisans ve lisans bölümlerinden mezun, tercihen bilişim sistemleri, bilgisayar programcılığı, yönetim bilişim mezun, e, yönetim bilişim gibi e, ilgili bölümlerden mezun arkadaşların e, doğrudan başvurabileceği bir program. En fazla bir yıl deneyim arıyoruz ya da yeni mezun olmanız yeterli. Burada da hedefimiz neden özellikle teknolojiye yönelmiş durumdayız? Burada teknoloji ürünleri satışında deneyim kazanmak isteyen arkadaşlarımızı yakalamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla teknolojiye yatkınlık artık olmazsa olmaz biliyorsunuz. Böyle bir kariyer planlayan, bunun satışında yer almak isteyen arkadaşlarımız da bu ekibin bir parçası olabilirler. Satışın olmazsa olmazı insan ilişkilerinde kuvvetli olmak, teknolojiyle açıkçası böyle sıkı fıkı olmak artık hepimizin olması gereken bir yetkinlik. Yine sonuç odaklı olabilen, verileri okuyabilen kişiler burada ön plana çıkacaktır. Şimdi bir e, videomuz var tanıtmak için, size onu göstermek istiyorum.
O henüz bilmiyor.
Benim bütün bu anlattık, anlattıklarımı aslında kısaca özetliyor olacak.
O henüz bilmiyor ama yakında katılacağı Kariyer nokta net Talent Lab Tech programında yepyeni bir yapay zeka projesini hayata geçirecek. O henüz bilmiyor ama mezun olduğunda Kariyer nokta net Talent Lab Growth programına katılıp geliştireceği stratejilerle milyonlarca insanın hayatını kolaylaştıracak. Onlar henüz bilmiyorlar ama bu yıl Talent Lab Sales programına kabul alacaklar ve uzun yıllar sürecek satış kariyerlerine ilk adımlarını atacaklar. Geleceğini düşünen gençlere Kariyer nokta net'te kariyer yapma fırsatı sunan program Talent Lab.
Peki. Evet. Ee, bir yandan sorular da geliyor açıkçası. Ben e, soruları da bir yandan cevaplamak istiyorum. Tahmin ediyorum sizlerin de e, merak ettiği başlıklar vardır. E, öncesinde ben Barkın'ı davet etmek istiyorum. Çünkü ben burada ne kadar anlatırsam anlatayım aslında gerçek bir aa, sizler gibi bu yoldan geçen birinin deneyimlerini dinlemek bence çok farklı. Hoş geldin Barkın'cığım, nasılsın?
Hoş buldum, merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı?
Her şey süper, harika.
Süper. Şimdi Barkın kendini anlatacak ama ben de bir Barkın'dan bahsedeyim. Biz e, bu bahsettiğimiz Genç Yetenek Programı'nda teknoloji alanında yazılım hedefleyen, işte yazılım alanında kariyer yapmayı hedefleyen arkadaşlarımızla ilgili programı ilk yaptığımızda Barkın da bizim e, birinci mezunlarımızdan oldu. Biz de bir staj, önce bir başvurdu, yoğun bir e, şeyden geçti, ses sonu sürecinden geçti. Sonrasında da aramıza katıldı, stajını yaptı. Paralelde de şu an bizimle çalışıyor, başarılı bir yazılımcı. Barkın'ın yolculuğunu Barkın'dan dinleyelim. Barkın, e, sen hangi okuldan mezunsun, neler yaptın? Kısaca bir bahsedersen arkadaşlarımıza çok sevinirim.
Tabii, eee, davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Eee, ismim Barkın. Eee, Kariyer nokta net'te I T departmanında çalışıyorum. Eee, Ada ekibinde şu an iOS developer olarak görev alıyorum. Eee, Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Eee, aslında yakın zamanda mezun oldum, onu da söyleyebilirim. Eee, yaklaşık iki buçuk senedir, iki bin on dokuzdan beri kariyer nokta net'te çalışıyorum. Eee, kısa dönem stajımı kariyer nokta net'te yapma fırsatı buldum yaz döneminde. Eee, onun sonrasında uzun dönem staja geçmiştim. Eee, bir yaklaşık altı sekiz ay civarı. Eee, şu anda, eee, kadroda çalışan olarak devam ediyorum. Eee, üç seneye doğru gidiyorum.
Evet, aramız zaten bizim bir parçamızdın. Daha da stajyerdin. Şimdi bayağı hep ekip arkadaşımızdın. Hala da öylesin ama senin için aslında değişik de bir yolculuk. E, şeyi merak ediyorum. Öğrenci arkadaşlarımız var aramızda bir sürü. Tahmin ediyorum senin de e, yakın dönemde yaşadığın, nasıl bir yerde staj yapsam, e, nereye önem versem diye düşünürken kendini burada buldun. O açıdan belki onlara kendi deneyimlerini paylaşırsın. Stajdan sen ne bekliyordun başvururken? Kariyer stajından e, ne buldun?
Ya şöyle, tabii, eee, açıkçası ben staj, eee, zorunlu stajımı yapacağım zaman birçok şirkete başvurmuştum. Eee, özellikle beklediğim, şirketlerden beklediğim ise bu staj döneminde, yani, eee, boş bir stajın olmamasıydı açıkçası. Eee, okuldan edindiğim teorik altyapının üzerine de pratikte hem, eee, farklı departmanları tanımak, farklı, eee, alanlarda çalışan insanlardan fikir sahibi, fikir, eee, edinmek vesaire gibi konular benim için çok önemliydi. Aynı zamanda, eee, hâlihazırda, eee, işleyen süreçler hakkında da bilgi sahibi olmak istiyordum. Yani tabii bir projeyle ilgilenebilirim ama, eee, kuytu köşede kalmak da istemiyordum açıkçası. Ona dikkat ediyordum.
Eee, öyle söyleyebilirim. Benim staj, yani mülakatlardan da önce başvurular esnasında daha mülakatlara başlamadan önce en çok dikkat ettiğim şey ise insan kaynaklarının genel, eee, stajyerlere olan yaklaşımı diyebilirim. Eee, şahsen, eee, ben o anlamda kendimi çok şanslı buluyorum. Eee, çok ilgililerdi. Eee, her türlü sorumu çok net bir şekilde yanıtlamışlardı. Genel bürokratik süreçler ve mülakat süreçleriyle alakalı. Eee, açıkçası, eee, eğitim anlamında da kariyer nokta net, eee, bana çok yardımcı oldu, öyle söyleyebilirim. Yani staj mülakatlardan sonra eğer staja, eee, girme şansını yakalar yakalarsınız, eee, ondan sonraki süreçlerde sizi yoğun bir eğitim temposu bekliyor olacak. Eee, A'dan Z'ye kadar bütün, eee, genel içerideki tüm çalışanlara verilen eğitim programlarıyla donatılıyorsunuz, onu söyleyebilirim. Eee, bu şekilde.
Peki Barkın, şeyi merak ediyorum. Eminim arkadaşlarımız merak ediyordur. Acaba işte bu staj başladığı zaman böyle bizi birinin yanına oturtuyorlar, bizle ilgilenen biri oluyor mu? Bir iş öğretiliyor mu? Ee, orada kaynayıp gidiyor muyuz? Bunlar biliyorsun hep böyle merak edilen başlıklar.
Evet.
Ee, bu, bu anlamda teknoloji ekibi seni nasıl karşıladı? Orada nasıl kendini teknik anlamda nasıl geliştirdin?
Eee, şöyle, eee, yani aslında içeride yoğun bir iş dönemi vardı benim zorunlu staj yaptığım dönemde, eee, kısa dönem yaptığım, eee, dönemde. Fakat, eee, siz soru sormaya istekli, daha doğrusu öğrenmeye istekli olduğunuzu gösterdiğiniz takdirde tüm kapılar açılıyor. O konuda şüpheniz olmasın. Yani, eee, kimse sizi, işte, birinin yanına oturtturup hadi bakalım, işte, sen, eee, şu şekilde çalış ya da bilgisayarını da verdik, biraz gezin, eğitimlere gir vesaire gibi, eee, bir şey, bir süreç olmuyor. Eee, birçok challenge sizi bekliyor olacak aslında bu süreçte. Eee, o yüzden arkadaşlara tavsiyem olabildiğince hazırlıklı olmaları. Eee, yani öğrenme isteğiniz olması içerideki insanlar için yeterli. Onu göstermeniz, eee, sonuçta en önemlisi onun olduğunu düşünüyorum.
Evet. Biz de açıkçası bu buradaki değerlendirme sürecinde de çok önemli. Senin nasıl o istekli olduğunu gördüğün zaman aslında e, bizler de seninle çalışmak konusunda o kadar istekli oluyoruz ki sen de zaten bugün buradasın, aramızdasın.
Tabii.
Çünkü bizim olmak istediğini gönülden hissettirdin.
Teşekkür ederim.
Biz de benzer hissediyoruz. E, çok teşekkür ediyorum Barkın. Şimdi bize bazı sorular var. Belki ikimizin cevaplayacağı sorulardır. İstersen sen de kal. Beraber ben senin görüşlerini de alıyor olurum.
Tabii.
Arkadaşlarımızın sorularıyla başlayayım ben. E, demiş ki bir stajyer staj yaptığı yerden ne beklemeli? Verimli bir staj dönemi nasıl geçirilir? E, beraber cevap verelim Barkın'da. Ben kendi perspektifimden e, söyleyeyim. Barkın da kendi aslında yeni staj süreci bitmiş biri olarak cevap vermek ister belki. E, ben kendi adıma aslında Barkın'da söylediği gibi gerçekten sizin de bu e, girdiğiniz kurumdan ne öğrenecek olduğunuzla ilgili istekli olmanız gerektiğini düşünüyorum. Ben buradan ne öğrenebilirim? E, en kötü ihtimalle o işi istemediğinizi öğrenirsiniz. Bu bile bir fırsat bence. Doğru yerde olmadığınızı görürsünüz. Dolayısıyla amaç kurumu doğru tanımak, E, burada ne iş yapılıyor, ben buradan ne öğrenebilirim bakış açısıyla e, o süreci geçiriyor olmak. Yoksa e, sadece C V'ye yazılan, yazılması için bir birçok staj yapmak yerine birkaç tane hedef odaklı, e, gerçekten bir şey öğrenme yoluyla, bir gelişim yolculuğu hedefiyle yola çıkılmış stajlar size e, daha donanımlı hale getirir. E, Barkın'a soralım. E, Barkın, sen zaten söylemiştin. Sen ne beklersin e, staj programından? Ne beklenmeli sence?
E, yani, eee, açıkçası katılıyorum size. Eee, ekstra olarak ekleme yapabileceğim şeyler ise mesela, eee, kendim gözettiğim noktalar şöyleydi: Emm, içerideki stajyer arkadaşlarla beraber bir, eee, eğitimlerin vesaire nin daha böyle olabildiğince canlı tutulabilmesi. Yani, eee, bazı yerlerde sanırım bu süreçler biraz da sıkıcı ilerleyebiliyor. Doğal olarak da bizim, eee, iş hayatına girmeden önceki süreçte, hani, böyle çok yoğun bir anlamda, eee, tempoyu hissetmek yerine daha işlerin eğlenceli hâle getirilebilmesi aslında önemli. Eee, onun dışında da, eee, deneyim anlamında konuşacak olursak, ben biraz da eğitim anlamında cevapladım.
Hı hı.
Eee, deneyim anlamında da yani, eee, içeride sizle ilgilenecek insanlar her zaman olacak. Eee, dediğim gibi siz, eee, kendiniz istekli olduğunuz sürece, eee, hiçbir sorun yaşanmayacaktır diye umuyorum.
Süper. İkinci sorumuz e, demiş ki arkadaşımız, merhaba, bu yıl mezun olacağım. İşe başlayan yeni mezun birini firmada e, Kariyer nokta net'te nasıl bir ortam bekliyor? E, şöyle söyleyeyim, biz insan kaynakları ekibi olarak aramızda yeni katılan arkadaşların oryantasyonuna, e, burada gerçekten ailenin kendilerini ailenin bir parçası gibi hissetmelerine çok önem veriyoruz. Bunun için e, sistemli ve dedike çalışan bir ekibimiz var. Tamamen yeni başlayan arkadaşlarımızın kendilerini bu süreçte kuruma ait hissetmeleri, buraya ait hissetmeleri için özel tasarlanmış bir or-, e, oryantasyon programından geçerek e, çalışma hayatına başlıyorlar. Kariyer nokta net kendini aile olarak tanımlıyor. E, ve bunun hepimiz de kendimiz de böyle sesleniyoruz açıkçası, bütün iç iletişimimizde bile. Kariyer.net çalışanı olmak demek, Kariyer, Kariyer.net ailesinin bir parçası olmak demek. E, çok yakın bir zamanda Great Place to Work e, diye tabir ettiğimiz Türkiye'nin en iyi işverenleri e, önemli bir değerlendirme sertifikasyon sürecine girdik. Ve burada Kariyer.net bir rekor kırdı diyebilirim. E, çok büyük bir katılımla e, gerçekleştirdik ve yüzde doksan yedi genel memnuniyet oranı e, aldık. Bu bizim için çok değerli. E, çünkü bu şu demek, her yüz kişiden doksan yedisi burada çalışmaya yüz puan vermiş. E, bir, bu demek ki yeni gelen arkadaşlarımız burada oldukça keyifli, mutlu, kendini geliştirebildiği bir ortamla çalışıyor. E, iş hayatının hayatımızın çok büyük bir parçası olduğunu düşünürsek, Kariyer.net'in bir parçası oluyor olmak da, bundan da mutlu oluyor olmak da e, açıkçası hayatın kalitesini arttırıyor bence. E, bilmiyorum Barkın, sen ne düşünüyorsun? Kariyer.net'te yeni başlayanları ne bekliyor?
Yani yani, benim size bu kadar şeyden sonra ekleyebileceğim bir şey yok açıkçası söylediklerinizden sonra.
<laughs>
Eee, ya şöyle söyleyebilirim, eee, Sonuçta ben yeni mezun olup aslında Kariyer nokta net'e dahil olmadım. Ama, eee, yeni mezun içerideki arkadaşlarla da tanışma ve onların fikirlerini alma fırsatım oldu bu süreçte. Eee, şöyle, içerideki, eee, çalışan profili olabildiğince sıcakkanlı. Eee, bu çok önemli bir faktör. Kimse, eee, yani çoğu, eee, çalışan, eee, egodan çok uzak. Herkes yapıcı ve, eee, olabildiğince çözüm odaklı, sonuç odaklı yaklaşıyor. Eee, o yüzden, eee, içeride tatlı bir ortam var. Böyle söyleyebilirim.
Peki, süper. Ee, bir diğer soru, birinci ve ikinci sınıftaki arkadaşlarımız staj yapabiliyor mu diye e, sormuş bir arkadaşımız. Programlarda açıkçası kontenjan olması durumunda bazen ikinci sınıftan da birini değerlendirebilir miyiz diye bakıyoruz ama bizim önceliğimiz üçüncü ve dördüncü sınıflar. Programların dışında bazen kısa dönemli staj başvuruları oluyor. Yani teknoloji değil de örnek veriyorum, insan kaynakları ekiplerinde staj yapma fırsatı için bazen bir ilan çıkabiliyoruz. Bu gibi durumlarda e, birinci ve ikinci sınıftaki arkadaşlarımızın da başvurularını değerlendirebiliyoruz. Ama benim kişisel fikrim tabii ki birinci ve ikinci sınıfın yaz dönemlerini değerlendirmek çok önemli. Ama üçüncü ve dördüncü sınıfta birazcık daha hangi alanda uzmanlaşmak istediğimize yönelik daha fazla fikrimiz oluyor. Dolayısıyla biz de birazcık daha bu şekillendirdikten sonra daha çok şey katabiliyoruz stajyer arkadaşlarımıza. Ee, benim önerim kesinlikle bir ve ikide de başvurularınızı devam etmeniz. Üçüncü ve dördüncü sınıfta gerçekten kariyerinize yön vermek istediğiniz e, firmaları ve e, sektöre yönelmenizi tavsiye ediyorum. Böylece daha verimli, daha donanımlı olarak iş hayatına hazırlanırsınız. Peki, staj alım süreçlerinde adaylarda nelere dikkat ediyorsunuz demişler. Bu soru bana. <laughs> ee, Barkın iyi bilir. Ben kendim bizzat bütün staj süreçlerinin assessment, değerlendirme, mülakat süreçlerinin aktif olarak içinde yer alıyorum. Dolayısıyla insan kaynakları ekipleri olarak da bireysel olarak da fikirlerimi burada söylemek istiyorum. E, stajdan da bağımsız, yeni mezun da olsanız, e, deneyimli bir de olsanız benim için en önemli şey istekliliğiniz ve burada kendinizle ilgili e, geliştirmek için neler yaptığınız. E, bunlar küçük çabalar da olabilir, bu bir sertifika programı da olabilir. Tamamen bir e, dijital platformda o alanda neler olduğunu kendiniz de takip ediyor olabilirsiniz. Ama amaç gerçekten burada e, bir şey yapmaya hedeflemek ve o hedefe koyduğunuz hedefe de uygun bir plan, gelişim planı çizmeniz kendinize. Bunu mülakatta doğru aktardığınız zaman e, karşı taraftakiler de zaten bunu net olarak e, sizin hedefinizi, planınızı doğru bir şekilde algılayabiliyorlar. Dolayısıyla adaylardan benim genel beklentim gerçekten nerede olduğunu biliyor olması. Yani yoldan geçerken acaba öyle öylesine bir başvuru gelmiş, yoksa gerçekten o kurumda olmaktan öğreneceği şeyi farkında mı? O stajdan ne almak istediğini biliyor mu? Ve bunu da önümüzdeki dönemlerdeki gerçek iş hayatına nasıl taşımayı düşünüyor? Bunları doğru ifade edebilen adaylar e, bu süreçlerde ön plana çıkıyor diyebilirim.
Ben ufak bir ekleme yapabilir miyim ya?
E, ya, tabii lütfen.
Eee, burada, eee, arkadaşlara tüyo olması adına küçük. Emm, yani olabildiğince dürüst olmalarını tavsiye ediyorum ben, eee, mülakatlarda özellikle. Eee, ge size gelecek sorularda çoğunu, eee, bilmediğiniz sorularla karşılaşabilirsiniz. Eee, bu noktada, yani açıkçası bilmiyorum ama, eee, sonuçta öğrenebilirim bunu bir şekilde gibi yaklaşımlar her zaman artı puandır, eee, işverenlerin gözünde, aklınızda bulunsun.
Katılıyorum. Samimiyet e, bence çok önemli. E, bazen çünkü gerçekten siz o, almak istiyorsunuz o stajı, orada yer almak istiyorsunuz. Belki de sizin için doğru bir iş olmayabilir. E, dolayısıyla orada isteğinizi, istekliliğinizi anlatırken aslında bir şekilde karşılık olarak ne kadar doğru yerde olduğunuzu da bulmaya çalışıyorsunuz. Yani onun için gerçekten hedefleriniz, planlarınız konusunda net olun, hazırlıklı gidin görüşmelere. E, ve de e, Barkın'ın da söylediği gibi içten ve samimiyetle cevap verin. Peki son soruyu da e, alıyorum. Burada da demiş ki bir arkadaşımız, farklı departmanlarda deneyimlemeyi çok istiyorum. Her departmanda öğreneceğim çok şey e, olması fikri hoşuma gidiyor. Şirket bu konuda e, ne nasıl bakar Kariyer nokta net. E, biz bu konuda açıkçası tamamen gelişim odağındayız. Eğer e, gelen arkadaşımız, işte örnek veriyorum, işte iOS development üzerine çalışırken birden e, ben bir taraftan da data analizini de deneyimlemek istiyorum veya işte yani yapay zeka ile ilgili projeleri de görebilir miyim dediği noktada biz burada gayet esnek bir şekilde ihtiyaca göre arkadaşlarımızın farklı yerlere kaydırıyoruz. Birçok örneği var içeride. Gelen arkadaşlarımız bu konuda, değil mi?
Ben de dâhilim.
Barkın da bunlardan biri.
<chuckles> Evet.
Evet Barkın, sen de söyle istersen. Senin nasıldı?
Yani ben ilk, eee, aslında kısa dönem stajımda backend developer intern olarak çalışıyordum. Eee, sonrasında mobil alana yönelmeyi tercih ettim. Eee, önce Android tarafında buldum kendimi. Sonra, eee, iOS, eee, ekibine dâhil oldum. Eee, açıkçası, eee, bu flexibility konusunda bizim şirket sanırım <chuckles> olabildiğince esnek davranmaya çalışıyor.
Evet. Barkın ne istiyorsa yaptık biz. Değil mi Barkın?
Estağfurullah.
Her zaman. Peki. Çok çok teşekkür ediyorum Barkın katıldığın için. Dinleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bize her zaman sosyal medya üzerinden de, ilanlar üzerinden de başvurabilirsiniz. Herkese başarılı bir kariyer hayatı diliyorum. Selamlar. Görüşmek üzere.
Başarılar.